Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya medet ya Mevlana Mehmet Ali Hakkan medet. Allahümme inni es'aluka min hayri ma ta'lemu. Duamız devam ediyordu. Ey Allah'ım, senin bildiğinin en hayırlısını istiyoruz senden. Hayırlısını istiyoruz. Allah'ın ilminin kuşattığı tabi o engin deryanın ucu bucağı yok. Öyle bir okyanus, öyle bir feza diyelim. Belki de en yakın aklımızın idrakını biraz yükseğe çıkaracak en yakın temsil uzay gibi, ucu bucağı yok yani. Aklın anlaması için. Yoksa uzay da ufacık kalır yani. Allah'ın ilminin büyüklüğü yanında. İşte bildiklerinin içinde hayırlı olanlarını istiyoruz ya Rabbi diye dua ediyoruz. Ve a'udhu bike min şerri ma ta'lemu. Bildiklerin içerisinde de şer olan sığınıyoruz diye dua ediyoruz. İnneke ve estağfiruke min kulli ma ta'lemu. Senin bildiğin uygunsuz hallerimiz, ayıplarımız, günahlarımız, aczimiz, kusurumuz, rıza-i şerifine muhalif olan, zıt olan, senin dergâh-ı uluhiyetine uygun olmayan sözlerimiz, işlerimiz ne varsa bizde ya Rab, onu mağfiret eyle. İnneke alem ve la na'lem. Sen biliyorsun, biz bilmiyoruz Allah'ım. Ve ente allamul guyub. Sen gayıpları bilirsin. Gözle görülmeyenleri bilirsin. Bilinmeyen, bizim görülmeyen alemleri bilirsin. Her şeyi bilirsin sen ya Rabbi. Biz öyle aciziz ki hatalarımızı bile göremiyoruz sen göstermediğin vakit. Şimdi hasanatul ebrar, seyyiatul mukarrabin kaidesi vardır tasavvufta. Nedir o? Ebrar makamının insanların güzel olarak, güzel inanarak yaptığı şeyler mukarreb makamındaki zevata göre günahtır diyor. Çirkindir onlara göre yani. Şimdi insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de günde 70 defadan fazla istiğfar ederim ben, 100 defadan bir rivayette. Gelmiş ve geçmiş günahlar affedilmiş. Günahtan istiğfar etmiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat ne vakit bir makam yükselse bir alt makamın ahvalini Allah'ın zat-ı uluhiyetine uygun görmez.
Hoş görmez. Onun için ondan istiğfar eder. Şimdi gaybın sahibi Allah Subhanahu ve Teala, bizler, yani bizim gibi aciz kullar zaten bir hatalarla doluyuz da Allah'ın güzel kulları tabii onlar devamlı Allah'a yaklaşıyorlar. Halleri güzel, sözleri güzel, dışarıdan baktın melaike-i kiram gibi ama onların da makamları yükseliyor yavaş yavaş ya, hani o makamdayken belki bir üst makama göre bu makamda bir alt makamda çok güzel diye bildiğin şeyler neticede Allah'ın zatına yine layık değil. Yine uygun değil. Zaten hangi makama çıkarsan çık, Resul-i Ekrem'in dediği o son nokta ki en harika nokta, La uhsi thenâen aleyke ente kema ethneyte ala nefsike diyecek yani. Efendimiz gibi makamların şahıdır. Varlık aleminin sultanıdır. Allah'ın en has, en mübarek, en harika kuludur. Öyle olmasıyla birlikte çıkılacak makamların hepsine çıktıktan sonra söylemiş olduğu mübarek harika kelamı budur Resul-i Ekrem'in. Ente kema ethneyte ala nefsik. Ya Rabbi, ben seni övecek bir söz bulamıyorum. Sen kendini nasıl, ben acizim yani. Sen nasıl övüyorsan kendini öyle olsun ya Rabbi. Tabirini kullandı. Onun için ne yaparsak yapalım Rabbimize ne olur? Layık olmaz, eksik olur. Onun için bu eksikliğimizi sen affet ya Rabbi diye yalvarıyoruz Allahu Teala'ya. Allahümme erhamni. Şimdi çok güzel dualar geliyor bakın. Ey Allah'ım bana merhamet eyle. Min zamani hâzâ, bu zamanımda olan cereyan eden türlü türlü zor, fesat, bozgunluk, zulm, salgın hastalıklar, bir sürü olur olmaz işler. Bu işlerin içerisindeyim ben. Bana merhametinle muamele eyle. Ve ihdâkı fiten, fitneler beni kuşatmasından bana merhamet eyle. Her mercin kesretinden, Efendimizin buyurduğu her cümerç ne demek? Ölümler yani. Ölümlerin çoğalmasından, hıyanetin kesretinden, hainlik her tarafı sardı ki hepimiz buna şahit oluyoruz yani. Mal alıyorsun, adam harika diyor, gidiyorsun, mahv çıkıyor yani. Bunun gibi nice nice şeyler. Borç veriyorsun, ödeyecek diyor adam, ödemiyor. Hadi uğraştın, ödeyemedin, tamam diyelim. Allah'a yalvaralım, ikimize de rahatlık versin. Celle Celaluhu açsın yani. Adam borcunu ödemiyor, tatile gidiyor. Borcu ödemiyor, gidiyor tatil yapıyor. Bunun gibi daha nice nice şeyler. Emanetin azlığından, Hakimlerin zulmünden. Hakime gidiyorsun, bir hakim sana diyor ki tamam senin suçun yok. Aynı davaya bakıyor başka bir hakim. Aynı delilleri dinliyor, diyor ki sen suçlusun. Bunun gibi cehaletten, intikamın bozulmasından, etrafta dolaşan şu an bütün belalar ne var? Hepsi fitnelerdir. Bunların beni kuşatmasından senin merhametine sığınıyorum ya Rab. Ve tetavulu ehlül cür'ati aleyh. Bunlar bak Delail-i Hayrat kitabını salavat kitabıdır. Salavat kitabını harika düzenlemiş. Müthiş salavatlar var zaten içerisinde. Ara ara da mübarek salavatların ne bereketli, feyizli ve ne kadar sevap olduğunu bize anlatıyor. Bazı salavatları işte şu kadar çeken zaten şu bereketlere nail olur diye ara ara bize de bildiriyor. Bunun yanında bir de harika dualar ortasına katmış. Zaten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem min müjdesi var. Salavat arasında olan dua müstecaptır diye. Allah'ın rolüne getiren salavatlar müstecaptır diyor. Başında öyle söyler yani. Başında getir, sonunda getir. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri de buyuruyor ki yani salavatları başta salavat getiriyorsun, sonda salavat getiriyorsun. Başını, sonunu kabul eden Allah ortasında ettiği duayı da kabul etmek onun şanındandır yani. Kabul etmeden bırakmaz. Şimdi bu salavatların arasında Mübarek Süleyman Cezuli Hazretleri bir de güzel dualar kondurmuş. Bir de güzel dualar kondurmuş. Bakın zamanımıza fitnelerin sardığı bir zaman, onların zamanından 700 sene sonra yaşıyoruz biz. Çok çok fitneler sardı yani şimdi. Duayı kondurmuş salavatın arasında. Ne diyor bir de? وَتَطَاوُلَ اَهْلُ الْجُرَةِ عَلَيْهِ. Zalimlerin bana uzanmasından, ellerinin bana uzanmasından sana sığınırım ya Rabbi. O istidafim iyyay. Beni zayıf görmelerinden, hakir görüp ya bundan bir şey olmaz, vur başına al ekmeğini tarzında bana bakmalarından sana sığınırım. Onların zalimliklerinden sana sığınırım. Zulümlerinden sana sığınırım ya Rabbi diye dua ediyor. Allahümme cealni minke fi iyadin meni'in. Ya Rabbi beni senin bütün zararları önleyici olan korumanın altına al. Verzin hasinin, sağlam kalenin içine al ya Rabbi beni. Min cemi'i halkike, bütün mahlukatından. Hatta tubelligani eceli muafen, ta öyle bir noktada beni koru ki ecelim bana afiyette gelsin, selamette gelsin, kurtuluşta gelsin. Zamanın fitnelerinden, fucurlarından, sıkıntılarından beni muhafaza eyle yani. Ya Rabbi. Muhafaza eyle, senin kulluğunu edeyim, öyle yaşayayım, öyle son nefesimi vereyim. Amin, amin, amin. Ne güzel dualar.
Yine salavat ile devam ediyoruz dersimize. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammedin adede men salla. Ya Rabbi, yeryüzünde ne kadar insanlardan, cinlerden, meleklerden görünen, görünmeyen her ne kadar varlık varsa, cemadattan da, yani cemadat da tanır Resul-i Ekrem'i. Ne kadar Efendimiz'e salavat getiren varsa Ya Rab, o kadar salat eyle bizim tarafımızdan da. Ve salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed adede men yusalli aleyh. Bir de kafirler var. Efendimizin hakkını bilmeyenler, kadrini bilmeyenler var ya Rabbi. Bu büyük ayıp. Hem Resulüne ayıp değil sadece, o senin sevgilin, sana da bir ayıp. Sana da bir ayıp. Bu ayıbı düzeltmek için gayretle çalışıyoruz. Senin verdiğin tevfik ile Efendimiz'i, dini İslam'ı en güzel şekilde yaşayıp yaşatmayı, öğretmeyi çalışıyoruz. Ama geç kalıyoruz, tembellik yapıyoruz. Neticede bazılarına İslam'ı geç götürüyoruz. Müslüman olamıyorlar. Ya da Müslümanlığı öğrenemiyorlar. Veyahut da inatlarına kapılıyorlar, İslam'ı kabul etmiyorlar. Onun üzerine Efendimiz'e salatu selam getirmiyorlar. Onların yerine biz salatu selam getiriyoruz. Ya Rabbi, ne kadar yeryüzünde Efendimiz'e salat getirmeyen varsa o kadar Efendimiz'e salatu selam olsun. Ve salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema tenbagı salatu aleyh. Belki bu kadar da yetmez. Belki Efendimizin makamı çok daha yüce. O yani yaşayan, salat getirenler de getirmeyenlerin kadar salat olsa yine onun azametine, kadri şanına, âli yüce şanına yetişemeyiz belki yine. Onun için diyoruz ki ne kadar lazımsa onun şanına, ne kadar gerekirse onun zatına, makamına o kadar sen ona salat eyle. Sen onun Rabbisin ya Rabbi, onu en iyi sen bilirsin. Ne kadar gerekiyorsa o kadar ona salatu selam eyle diye dua ediyoruz. Ve salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema tecibu salatu aleyh. Bir de üzerimize farz olan ne kadar salat getirmekse o kadar salat olsun. Ve salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema mâte yusalli aleyh. Sen bize ne kadar emrettiysen benim Habibime salat getirin diye o kadar salat olsun. Ve salli ala Muhammedin ve ala Muhammedin nuruhu min nuril envar. Nuru senden olan o kutlu peygambere salat eyle. Nurul envar, nurların nuru demek. Nurul envar. Kimin ismi bu? Allahu Teala'nın ismi. Nur sahibi ki nuru nurul envardan olan. Ne güzel. Lezî nuruhu min nurul envar. Nuru nurul envardan olan o peygambere. Yani Allah'tan olan, nurunu Allah'tan almış olan o ulu peygambere salatu selam eyle. Ve eşraka bi şuai sirrihil esrar. Onun sırrının şuleleriyle, onun sırrının şuaları, ışıklarıyla bütün sırların ışık bulduğu, ortaya çıktığı evliyanın, etkiyanın, salihin, Allah'ın has kullarının kalbine indiği o kutlu peygamber. Hepsi kendi mertebelerine göre Efendimizin nuru ile o sırlara vakıf olur. Yoksa başka türlü olamaz yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sırların dağıtıcısıdır, taksim edicisidir Allah'ın iradesi izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve ala ehli beytih. Allah'ım Efendimiz'e, onun aline ve ehli beytine salatu selam eyle. Ehli beyti kimdir? Kızları, temiz zürriyetleri, tertemiz hanımları, damatları, hepsinin üzerine salatu selam eyle. Yahut ehli beytten murat kimdir? Ehli aba ola, ehli aba. Niye ehli aba diyorlar? Aba biliyorsunuz Türklerin üzerine örttüğü aba deniyor. Aba ehli ne demek? Ne kastediliyor bunda? Kimdir o? Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onları mübarek aba-i şeriflerini örtüp ya Allah, bunlar benim alim ve ehli beytimdir. Bunlara bereket ihsan eyle ve ben bunları abam ile setrettiğim gibi sen de bunlara rahmet ve mağfiretinle setreyle deyu duayı niyazda bulundular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün abasını açtı üzerinden, içerisine 4 kişiyi aldı. Bir rivayeti, bir rivayeti 5 biraz sonra söyleyecek. Ondan sonra dua eyledi. Ya Rabbi, bunlar benim ehli beytimdir. Sen bunlara merhamet eyle. Benim onları setreylediğim gibi sen de onların günahlarını setreyle, mağfiret eyle diye dua eyledi. Ve sonra kapının eşiğinden amin, amin, amin sesi duyuldu. İşte o vakitte Peygamber-i Zişan abasının altında Hazreti Ali, Hazreti Fatıma Zehra, Hazreti Hasan ve Hüseyin vardı. Bir rivayette Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma da vardır diye gelmiş. İşte hırka-i latifleriyle örttüğü bu ehli saadetten ehli beyt onlara deniyor. El ebrari ecmain. Hepsi Allah'ın seçilmiş kullarıdır onlar. Hazreti Ali, Hazreti Fatıma Zehra, Hazreti Hasan ve Hüseyin Allah'ın seçilmiş kulları hepsi onların üzerine olsun. Salatu selam. Ehli Beyt Efendimizin onlar idi. Aslen ve Efendimiz de öyle abasının altına dua etti. Biz de onlara diyoruz ehli beytine salatu selam olsun. Hazreti Ali'ye, Hazreti Fatıma Zehra'ya, Hazreti Hasan ve Hüseyin hepsi Allah'ın seçilmiş kullarıdır onlar da. Mübarektir yani.
İsimleri de kendileri de Ali dedi insan içi titrer. Öyle güçlü bir isimdir Hazreti Ali radıyallahu teala'nın ismi. İsmiyle müsemma bizzat idi Hazreti Ali Efendimiz. Ve o ismi taşıyacak tek kişiydi. Şeyh Nazım Kıbrıs öyle buyurdu mübarek. Ali ismi ağırdır, Hazreti Ali'den başkası taşıyamaz. Biz öyle Ali Ali diyoruz ya hani <laughs> söylüyoruz da. Öyle basit bir isim değil yani. Ali yüceler yücesi demek. Öyle ağır bir isim yani. Ya ismiyle müsemmaydı zaten Hazreti Ali Efendimiz de. Şahidi onlar işte. Ehli beyttir. Onlara da salatu selam ediyor. Allah onlarla beraber eylesin hem dünyada hem ahirette. Ve minallahi tevfik bi hürmeti bi hürmeti Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, kıyamet alametlerinde bir de ne var? Husuf var. Yere batma var. Kıyamet alametlerinde. Üç yer aşağı gelecek. Tövbe babı kapandıktan sonra, güneş batıdan doğduktan sonra dedik. Oraları anlatmıştık. Üç yer ne yapacak? Yere batacak diyor. Biri meşrikte, biri doğuda ola. Biri batıda, biri de Arap Yarımada, Ceziretül Arap'ta ola. Ondan sonra Kur'an mushaftan götürüle. Kur'an götürüle, arı ve avazı gibi avaz verecek. Avaz vere, arı, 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 avazı gibi avaz vere. Hak Teala de ki niçin böyle edersin? Kur'an ya Rabbi kimse beni okumaz oldu. Onlar ki beni okurlar ama benim ile amel eylemezler. Anlıyor musunuz? Kur'an-ı Kerim kaldırılacak. Kaldırılmazdan evvel Kur'an-ı Kerim arı sesi gibi bir ses çıkartacak. Allah-u Teala ne oldu diyecek. Ya Rabbi yeryüzünde okumuyorlar artık. Okuyan benimle amel etmiyor. Bak okumak da yetmiyor sadece. Okuyor ama benimle amel etmiyor. Etmiyorlar artık. Secavendi rivayetinde Kur'an der ki ya Rabbi senden zahir oldum yine sana varam. Ben senden geldim yine sana geleyim döneyim diye. Ve sen de mahfi oluram sende gizleneyim diye. Böyle söyler. Ne zaman? Biz Kur'an-ı Kerim'i okumayıp ya da okuyup da amel etmediğimiz zaman. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in hakkını vermek nasıl oluyormuş? Okuyacaksın, okuduğunla hayatını şekillendireceksin. O zaman Kur'an-ı Kerim'in hakkını vermiş oluyorsun. Ve nakildir ki Keşşaf'ta Teala cihanı kılıç ile helak eyleye ve yerler Deprem olmakla helak eyleye ve odanmakla ve gark olmakla ve hastalık ile. Ama Mekke harap ola, Habeş'ten bir kavim gele, Mekke'yi harap eyleye. Depremler olacak, yangınlar olacak, sular, hastalıklar olacak, salgın hastalıklar olacak. Olacak, kılıçla birbirlerini öldürecek insanlar. Mekke ise diyor Habeş'ten bir kavim gelecek Afrika tarafından. Mekke'yi harap eyleye. Medine harap olup açlık ve kıtlık ile ve Basra helak ola. Gark olmak ile Basra'da suya batacak diyor. Medine'de açlık ve kıtlık olacak. Helak ola yıldırım inmekle. Küfe'ye yıldırım inecek. Dağlar yıkılmakla, Horasan helak ola harap olmakla. Horasan'da harap olacak. Cemi-i şehirler bu resme helak olalar. Ondan sonra Hak Teala bir latif yel. Bu şekilde yani orası bu. Yani neticede her taraf mahvolacak. Yerlerin artık üzerindeki insanların berekatı kimileri ağır bir şekilde, kimileri daha hafif şekilde. Neticede Allah'ın vaadi haktır, gerçekleşecek. Ve ondan sonra bir hoş bir rüzgar gönderecek Allah. Her kimin gönlünde zerre miktarı imanı var ise bir ılık rüzgar diye tabir ediliyor. Onlar öleler. Bütün artık iman sahibi herkes o ılık, o hoş rüzgarla canları alınacak. Hepsi ölecekler. Yeryüzünde asla hayırlı kişi kalmaya ve baki halk kafir olalar. Müslüman kimse kalmayacak. Yeryüzünde hep kafir. Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh Peygamber aleyhisselamdan rivayet eder ki, kıyamet ta ki hayvanlar insanlara söyleyeler dahi kişinin ayağındaki ve başındaki ol kişiye söyleye. Böyle bir hadis-i şerif var. Hayvanlar insanlarla konuşmadıkça, Efendimiz buyuruyor, kişinin ayakkabısının bağıyla konuşmadıkça, başındakiyle konuşmadıkça, yani bütün ne sahipse onlarla konuşmadıkça kıyamet kopmaz. Şeyh Muhyiddin İbn Arabi rahmetullahi aleyh dedi ki, oğlan ki doğar, o beraber doğar. Ol oğlanın başı bu kızın ayağında ola. Öyle ulaşıp doğalar. İş bu nişan Çin ikliminde ola. Ondan sonra nesil kesile. Son alameti böyle. Daha doğmayacak çocuk demiştik ya. Bir çocukla bir kız doğacak diyor. İkiz, ikisi aynı karından doğar yani. Erkeğin başı kızın ayağında, Kızın başı, oğlanın başı ol kızın ayağında ola. Böyle. Öyle birbiriyle bulaşık doğacaklar. Muhyiddin İbn Arabi böyle söylemiş. Son doğan çocuklar böyle. İkiz olacak. Erkeğin başı kızın ayağında olacak. Bu da nedir? Kıyamet kopmaya geldi demektir yani. Ondan sonra daha çocuk doğmaz. Çin ikliminde olacak diyor. Nesil kesile bir dahi evlat olmaya. Ol evlat Mehdi neslinden ola. Ebu Aliye der ki ondan sonra savaik çok ola ve güneşin nuru gide. Çok artık gök gürültüleri olacak. Güneşin nuru kalkacak. Yıldızlar düşecek. Cinniler ve insanlar birbirine karışırlar. Cinlerle insanlar birbirine karışacak. İnsanoğlu neredeydik? Beni Adem'in işleri hayvandan seçilmeye. Hayvan gibi olacaklar demek istiyor yani. Ve cinler ve insanlar denizlere varıp göreler ki denizler ot olmuş, ateş olmuş. Bileler ki kıyamet yakın gelmiştir. Gelip insanlara haber verirler. Ne vakit müminler istikamet üzere olalar, ümmetin ömrü 1000 yıl ola. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu. İn istakamet ümmeti feleha yevmun ve illem testakim feleha nisfu yevm. Eğer ümmetim doğru bir şekilde yol alırlarsa onlara bir günlük ömür var. Yok bulurlarsa yarım. Şimdi bu yemden murat 1000 yıldır. Şeyh Muhyiddin Arabi Ruhi Kuddüs'e Ruhul Kudüs nam kitabında buyurmuştur ki Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu. Ana vessa'atu kehateyn. Efendimiz kıyametle ben şöyleyiz diye buyurdu. Bunun sırrını da daha önce anlamıştık. Yani ben ve kıyamet ikimiz dahi beraber şöyle geldik deyip iki parmaklarını gösterdi. İlla ben ondan biraz mukaddem geldim dedi. Şimdi kaçan ki yeryüzünde ehli imandan kimse kalmaya, yeryüzü kafirle dolu ola, ol sur üfreler. Ondan sonra da sure üflenir. Yani biz bu hadis-i şerifi daha önceden hani çok yakın kıyamet geldi diye söylüyorduk ya. Muhyiddin Arabi Hazretleri şöyle onu tefsir eylemişler ki kıyametle benim meselem şöyle şunun gibidir. Yani benim hayatım şuraya kadar sürer, benden sonra bu kadar daha var. Çok az manasında vardır diye anlatmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Netice bu şekil <clears throat> ahval sudur edecek. Müslüman dikkat etmesi gereken ne?
İman sahibi olmak. İman sahibi olursa zaten ne olacak? Tövbe edilmeden, tövbe kapısı kapanmadan önce ona tövbe de nasip olur. İmanıyla yürür ve bir ılık rüzgarla canı alınır. Ondan sonra zaten yeryüzü fesad olacak, mahvolacak, gidecek. Hiçbir insan Müslüman insan kalmadıktan sonra da kıyamet kafirlerin başına kopacak. Öyle ki bak nasıl söylüyor. İnsanların işleri hayvandan ayrılmaz. Öyle hayvanlaşırlar diyor yani. Allah muhafaza buyursun. Yani öyle bir zamanda yaşıyoruz ki, bu zamanda bile bazı insanların işleri hayvandan ayrılmıyor. Ama tabii o vakit hepsi böyle olacaklar yani. Hepsini saracak. Allah muhafaza buyursun. Allah'a sığındık. Allah iman ile yaşamayı ve iman ile son nefesimizi vermeyi nasip eylesin bizlere. Ahir zamanın fitnelerinden bizleri muhafaza eylesin. Rahmeti rahmına doğru yol almayı bizlere nasip eylesin. Minallahi tevfik ve hürmetil Habib ve hürmetil Fatiha.